Suriye'de rejimin yıkılmasıyla birlikte artık ülkemizde bulunan Suriyelilerin e, geri dönüşlerini konuşuyoruz ve tabii ki gayrimenkule yansımasını, kira fiyatlarına yansımasını konuşuyoruz. Etkisi ne olur? E, siz bu iki üç günlük süreçte neler gördünüz, nelere şahit oldunuz?
Olay çok yeni olduğu için, hudut kapıları da yeni açıldığı için e, kademeli kademeli dönüşlerin olacağını düşünüyorum.
Hı hı.
E, gayrimenkule etkisi de hemen böyle çok hızlı e, o, olamaz. E, çünkü burada e, Suriyeli vatandaşların e, işletmeleri, şirketleri, firmaları var. A- acaba bu firma sahipleri geri dönecek mi? E, buradaki bağlantılarını bırakıp oraya gidecek mi? E, ama kiracı olarak e, burada sığınmacı olan e, birçok e, Suriyeliler e, dönmeyi düşünüyor.
Hı hı.
Benim konuştuğum kişilerin çoğu dönmeyi, gitmeyi düşünüyor. E, bunların tabii gidişi e, piyasada hem satılık noktasında hem de kiralık noktasında e, iyi bir portföy çıkaracaktır boşalttıkları yerler. E, bunun da sisteme katılması e, böyle bir iki aylık bir süreçte değil de bir yıl veya bir buçuk yıllık bir süreçte anca mümkün. E, çünkü kış dönemindeyiz. E, taşınmanın en zor olduğu bir dönemdeyiz. E, hemen e, bugün taşınıyorum dese de e, apar topar gidemez. Bu bir kademeli olacaktır. E, bir- birçok e, firmada e, bu insan çalışıyor. İş gücüyle birlikte çalışıyor. E, burada şirketlere olan yatırım yapmış insanlar da var. E, buna bir bütün olarak bakmak gerekiyor. E, aslında e, yani hani Suriyeliler gidiyor, üç milyon kişi işte hemen e, apar topar gidecek, evler boşalacak, işte e, fiyatlar düşecek. Böyle bir beklenti olmasın kimsede. Bu bir süreçtir. Kademeli kademeli fiyatlara etki edecektir. E, şunu da söylemek istiyorum. E, Suriyelilerin en çok bulunduğu bölge e, Fatih, İstanbul'dan bahsediyorum. E, Fatih bölgesi, e, Başakşehir bölgesi, Esenyurt ve Beylikdüzü bölgesi. Daha çok konutun olduğu e, bölgeler. E, bu bölgelerde dikkat ederseniz e, Suriyeli de bu bölgelere e, e, sinmiştir.
Hı hı.
Yani aracılar açılmıştır. Bunlar da birer işletme olarak aslında hem bu insanlara hem de e, bizim halkımıza hizmet veren işletmeler olmuştur. Buradan da bakmak gerekiyor. E, ama çok hızlı bir şekilde hani gidecek, fiyatlar düşecek diye hiç kimse düşünmesin. E,